Merhaba değerli arkadaşlar, Biyolojinin Özü sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde yeni bir video serisine başlayacağız. Değerli arkadaşlarım, bu video serisi EBA üzerinden paylaşılan etkileşimli kitapların çözümlemeleri olacak. Bildiğiniz gibi her derse ait etkileşim kitaplar mevcut ve bu kitaplarda çeşitli etkinlikler var. Biz de bu video serisinde bu etkinlikleri size nasıl yapılacağını, nasıl pratik yapılacağını anlatmaya, göstermeye çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, bu video serisinde gerçekten biyolojiyi daha eğlenceli hale getireceğiz ve öğrenmeyi daha kolay hale getirmeye çalışacağız. Böylece hem sınıflarda biyoloji yazılılarınız daha iyi olacak, hem de üniversite sınavına çalışan arkadaşlarım konuları kavram açısından daha kolay, daha hızlı bir şekilde pekiştirmiş olacak. Umarım faydalı bir video serisi olacak. Bugün ilk video serisiyle, ilk videomla başlamak istiyorum. Tüm arkadaşlarıma iyi dersler, iyi seyirler diliyorum. Merhaba değerli arkadaşlar. Çok farklı bir videoyla karşınızdayız. Değerli arkadaşlarım, bu video serisinde EBA üzerinden etkileşimli kitapların örneklerini sizlerle beraber çözmeye, yapmaya çalışacağız. Gelin 9. sınıf biyolojinin ilk etkileşimli konusu olan insan vücudunun organizasyonuna bir bakalım. Bakalım bizim vücudumuzdaki organizasyon nasılmış? Hemen bir incelemeye çalışalım. Ne demiş bize? Aşağıda insan vücudunun organizasyonu izlediği yolları doğru şekilde sıralayınız. Değerli arkadaşlarım, en önce ne olacak? En birinci olarak tabii ki atom olacak. Atomlar birleşecek, moleküller oluşacak. Molekülden sonra arkadaşlar organ gelecek hali yok. Tabii ki organel olacak. Organelden sonra organeller birleşecek, hücreyi oluşturacak. Hücreler birleşecek. Neyi oluşturacak arkadaşlar? Dokuyu oluşturacak. Dokular organı, organlar sistemi, sistem organizmayı oluşturacak. Bakalım kontrol edelim. Hadi bakalım doğru mu? Evet, hepsini doğru yapmışız. Değerli arkadaşlar, tek tek okuyalım. Atom bir elementin özelliklerini gösteren en küçük birimdir. Onlar birleşerek molekül oluşuyormuş. Organel ise arkadaşlar özel bir fonksiyon yerine getiren hücre içi yapılardır. Hücre canlının en küçük, en temel işlevsel birimidir. Doku, yapı ve görev bakımından benzer hücrelerin birleşerek oluşturmuş olduğu bir organizasyon birimidir. Organ ise özel görevi yapmak için bir araya gelen birden fazla dokunun arkadaşlar oluşturmuş olduğu vücudun belli bir bölümüdür. Sistem, hayati bir vücut fonksiyonu yerine getirmek için oluşan organlar bütünüdür. Mesela sindirim sistemi, dolaşım sistemi, boşaltım sistemi gibi. Organizma ise tüm sistemlerin bir araya gelişerek oluşturmuş olduğu organizasyonun en üst birimidir diyoruz.